Hello everyone, welcome back to my channel. I'm Aleyna. I hope you all having a wonderful day, and if you want to make your day better, keep watching and don't forget to subscribe so you can watch my latest videos on time. And if you want to watch my previous videos, you can find the links in the description box. Normally, I'm a really organized person and I can stick to my plans all the time. But something that I couldn't figure out what it was happened 2 weeks ago. Since then, I have not been an organized person. I can't wake up, I can't get enough sleep, even if I sleep like 10 hours a day. I can't do anything. I can't plan anything. I don't study, dance, read something, watch series or films. I don't do anything but do this on social media. This is not me. I can't live like that. I'm depressed. I feel unhappy and stressful all the time. If you feel like me, and I hope you don't, but if you do, let's get started and try to be a better version of ourselves. Are you with me? Say yes. <laughs> Okay, if you say yes, let's get started. Eminim siz de zaman zaman bu şekilde hissediyorsunuzdur. Yani ben ilk defa bu kadar kötü hissediyorum ve açıkçası nasıl başa çıkmam gerektiğiyle ilgili hiçbir fikrim yok. En kötü yanı da normalde istediğim zaman erken kalkabilirken şu an erken kalkamamam. Yani bu sabah 6.30-7 arası kalkmayı başardım ama 6'da kalkmam gerekiyordu. Yani alarmı bir kere daha erteledim. Son 2 haftadır şöyle oluyor. Ben her seferinde alarmı 6'ya kuruyorum. 6, 6.30, 7, 7.30, 8, 8.30, 9 böyle gidiyor. Ve ben ne zaman vücudum artık Aleyna uyuştun kalk demeye başladığı zaman o zaman kalkıyorum. Ama 6'da kalkmam gerekiyor, ders çalışmam gerekiyor. Bir de bende şöyle bir şey var. Belki siz de böyle hissediyorsunuzdur. Eğer sabah erken kalkıp çalışmaya başlamadıysam o gün çöp olmuş gibi hissediyorum. Ya aslında çöp olmuyor. Hala önümde uzun bir zaman var ve istediklerimin %75'ini başarabilecek zamanım var. Ama hiçbir şey yapamıyorum. Gerçekten günüm çöp olmuş gibi hissediyorum. Bunun da bir şekilde üstesinden gelmem gerekiyor. Mesela size bu 2 haftadan önceki günlük rutinimi anlatayım. Sabah 6'da kalkıyordum. Kahvaltı yapıyordum. Ondan sonra ders çalışmaya başlıyordum. Paragraf, yani Türkçe paragraf, matematik, İngilizce olarak ilerliyordum. Ha bu arada 8.40'dan 2'ye kadar şey vardı. Online derslerim vardı. Online derslere girdikten sonra da 1-2 saat mola verip direkt çalışmaya başlıyordum. İngilizce ve FKB'den birini çalışıyordum. Bir de sosyal denemesi çözüyordum. Ve saat 6'da akşam yemeği yiyordum. Ondan sonra da günüm benimdi yani. İstediğim her şeyi yapabiliyordum. Ama şu an bunların hiçbirini yapamıyorum. Yani bilmiyorum, o kadar saçma hissediyorum ki. Ne dizi izleyebiliyorum, ne bir şey yapabiliyorum, şarkı falan. Ya gerçekten hiçbir şey yapamıyorum. Hiçbir şey yapmasam da yorgun hissediyorum. Uf, gerçekten yani bilmiyorum nasıl kurtulacağım. Bu videoyu da onun için çekiyorum. Eğer siz de benim gibiyseniz bu bir hayatımı düzene sokma videosu olacak. Hem sizinle hayatımı düzenleyeceğiz. Siz de bana katılmak isterseniz kağıt kaleminizi alın. Birazdan başlayacağız. Şimdi benim ilk isteğim saat 6'da uyanabilmek. O yüzden ilk maddemiz 6'da kalkmak. Daha sonra da planlamadan önce online derslerimin ne zaman bittiğini ve ne zaman başladığını bulmam gerekiyor.
Saat 12-12.30 arasında bir tane dersim var. Daha sonra saat 4 ve 8 arasında da derslerim var. Onun dışında dersim yok. 12'ye kadar boşum. Şimdi 12'ye kadar olan zamanımızı bir planlayalım. Ama ya da ondan önce şöyle yapalım. Ben neler yapmak istiyorum? Önce onları bir söyleyeyim ve şuraya yazayım. Şöyle kenara geçeyim. Şimdi buraya yazacağım. Umarım bunu unutmam. <laughs> 6'da kalkmak istiyorum. Bunu söylemiştim. Daha sonra Türkçe paragraf ve ardından dil bilgisi çözmek istiyorum. Ondan sonra matematik ve İngilizce çalışacağım. Bunları yaptıktan sonra online ders saatim gelmiş oluyor. Bir ders öyle bir mola vermiş gibi olacağım. Zaten Almanca dersi. Bu arada ben söylemeyi unuttum. Bugün pazar ve ben yarını yani pazartesiyi planlıyorum. Bunu söylemiş miydim? Eğer söylemediysem şu an söylüyorum. Söylediysem de buraya keseceğim. Neyse. <laughs> Daha sonra biraz mola vereceğim. O şu an saatleri yazamadığım için saatlerini söyleyemiyorum ama birazcık molamı verip yemek yedikten sonra FKB'den yani fizik, kimya, biyolojiden bir tanesini çalışacağım. Artık konu anlatımı ya da test çözerim. Onu tam bilmiyorum. Ona sabah karar veririm büyük ihtimalle. Daha sonra da tarih ve coğrafyadan birini çalışacağım. Bir de bir tane sosyal denemesi çözeceğim. Ben şu anlık din ve felsefe çalışmıyorum. Çünkü konu konu çalışasım hiç gelmiyor. O yüzden denemelerden ilerliyorum. Denemede yapamadığım soruların soru çözümlerine bakıyorum ve konuları o şekilde pekiştirmiş oluyorum. Eğer hiç bilmediğim bir konuysa açıp böyle bir özet okuyorum. Evet, bunlar ders kısmıydı. Ders kısmının dışında da uzun zamandır spor yapmıyorum ve artık vücudum bana diyor ki Aleyna sanırım spor yapma zamanın gelmiş. Aslında sadece dış görünüşümüzü beğenmediğimiz için spora başlamak gerçekten kötü. Yani sağlıklı olabilmek için spor yapmamız gerekiyor ama ben onu pek beceremiyorum sanırım. Ne zaman dış görünüşümden hoşlanmamaya başladım o zaman spor yapmaya başlıyorum ve görüntümü beğendiğim anda da spor yapmayı bırakıyorum. Kötü örnek, siz böyle olmayın. <laughs> Onun dışında dans etmeyi çok seviyorum ve dans etmek istiyorum. İlk karantina ilk başladığında bayağı bir rutin oturtturmuştum. Her gün dans ediyordum ve aşırı eğleniyordum. Ama birden koptu ve ben hiç dans etmemeye başladım. Dansa tekrardan başlamak istiyorum. Yani listemize dansı da ekledik. Bir de benim su içmem gerekiyor. Cildim aşırı kuru ve su içmek de gerçekten biliyorsunuz çok yararlı. Ama hiç içmiyorum. Yani şöyle söyleyeyim, 2 gün su içmesem gerçekten aklıma gelmez. O yüzden su da içmem gerekiyor. 1,5 litre diyorum. Yani daha fazlasını içebileceğimi düşünmüyorum. Hatta 1 mi desem? Ben 1 ile başlayayım, sonra 1,5'a çıkartırız. Bir diğer maddemiz ise sosyal medyada çok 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 az zaman geçirmek. Ben sabah ilk kalktığımda YouTube'a falan bakıyorum. Çünkü sizlerden bildirim mesaj falan geliyor. Onlara bakıyorum. Onları yaptıktan sonra bir daha elime almak istemiyorum. Ta ki öğlen mola zamanıma kadar. O yüzden bunu da ekliyorum. Sosyal medya yok. Şöyle ders arasında yok. Onun dışında molalarımda kullanacağım ama yine de yani çok vakit geçirmek istemiyorum. Günlük yarım saatle falan sınırlasam iyi olur sanırım.
Bu arada ders aralarında biliyorsunuz 10 dakika ders aramız var. Bu ders aralarında da camları açıp odamı havalandırmak istiyorum. Çünkü bir süre sonra gerçekten çok havasız oluyor ve bu da sağlıklı bir şey değil. O yüzden bunu da ekliyorum. Biraz saçma bir madde ama <laughs> gerçekten yapmam gerekiyor. Bir de benim müzikle pek aram yok. Yani şarkı dinlemeyi öyle çok sevmiyorum. Ama bazen de böyle bir dönem oluyor. O dönem sürekli şarkı dinliyorum. Aslında şu sürekli de diyemem. Çünkü her gün, her dakika şarkı dinleyenler var. O yüzden sürekli diyemem ama yani normal şarkı dinleme süremle kıyaslarsak bayağı dinliyorum. O dönemde değilim şu an. Hiç değilim. O yüzden şarkı dinlemek istiyorum ve bende şöyle bir şey var. Bazı şarkılara takılıyorum ya, 3-5 tane var. Sürekli döndürüp döndürüp onları dinliyorum ama artık yeni şarkılar dinlemek istiyorum ve insanlar şu şarkıyı biliyor musun dediğinde aa evet biliyorum demek istiyorum. Ben genelde şöyle oluyorum çünkü arkadaşım diyor ki şu şarkıyı biliyor musun? Ben böyle bilmiyorum. Bunu demek istemiyorum artık. O yüzden şarkı dinlemeyi de ekledik. Bir de uzun zamandır dizi izlemiyorum. En son Bir Başkadır izlemiştim. Onu da şuraya bir yere koyarım. İsterseniz izleyebilirsiniz. Dizi hakkında konuştuğum bir video var. Onu izlemeden önce de dizi arayışındaydım. Onu izledikten sonra kaldı böyle. Onu bir günde bitirdim. Sonra hiç dizi izleyemedim. O yüzden dizi izlemeyi de yazıyoruz. Sanırım artık başka bir şey kalmadı. Ha bir de 11'den önce yatacağız. Zaten sabah 6'da kalkmam için 11'den önce yatmam gerekiyor. Bu kadar. Bitti. Şimdi düzenlemeye geçelim.
Arkadaşlar edit yaparken fark ettim. Şimdi to do liste ben bir madde ekliyorum. Ama ikinci madde geldiğinde önceki madde siliniyor. Yani aynı anda iki yazı ekleyemiyormuşum. Ben bunu bilmiyordum. Fark ettim. O yüzden orası öyle kaldı. Kusura bakmayın.
Şöyle bir kağıt aldım ve yazmaya başlıyoruz. 6-6.30 arası kendime uyanma vakti veriyorum. 06.30 uyanış. Yarım saatte tabii ki de uyanacağım da işte elimi yüzümü yıkarım, su içerim. Sizden gelen bildirimlere, mesajlara, yorumlara falan cevap veririm. 6.30 olur saat. Sonra 6.30 7 arası paragraf. Ben önceden 30 paragraf çözüyordum. Daha yok, hayır. İlk başladığımda 20 paragraf çözüyordum. Sonra ve 1-2 tane ya da 3 tane mi? Ya 2-3 tane sanırım paragraf kitabı bitirdim. Ondan sonra dedim ki artık denemelere geçeyim. Yani ortalama yine denemelerde 30 paragraf olduğunu varsayarsak 30 tane çözüyordum. Daha sonra denemeler çok hızlı tükenmeye başladı. Her gün çözünce çabuk bitiyorlar. O yüzden dedim ki sen tekrar paragraf kitabına geç. Yine paragraf kitabına geçtim ve 30 paragraf çözmeye başladım. Sonra bir paragraf kitabı daha bitti. Limit'inkini çözdüm. Ondan sonra dedim ki 30-30 nereye kadar artık 20 paragrafa düşüreyim. Şimdi 20 paragraf çözüyorum. O yüzden şuraya 20 paragraf yazıyorum. 6.30-7 arasında paragraf çözdük. Şimdi 7-7.30 arasında da dil bilgisi çözüyoruz. Bunda da 30 tane dil bilgisi çözsem yeterli olur diye düşünüyorum. Buraya da 30 dil bilgisi yazıyorum. Daha sonra kendime yarım saatlik bir kahvaltı molası veriyorum. Saat 7.30-8 arasında da kahvaltı yapıyoruz.
Saat 8 ve 10 arasında da matematik çalışayım. Matematik, kitapları göstermedim size. Birazdan da bütün kullandığım kitapları göstereyim. Önceden kitaplarımı gösterdiğim videolar var ama kitaplar değişti bazıları. O yüzden tekrardan göstereyim, iyi olur diye düşündüm. Bu arada başlangıç ve bitiş saatleri birbiriyle bitişik. Yani şöyle, hemen mesela 7.30'da bitiriyorum, hemen 7.30'da diğerine başlıyorum ya. Aslında orada yarım saat veriyorum ama muhtemelen 5-20 dakikada falan bitecek şeyler. O yüzden hani kendime mola için vakit kalmış olacak. Hemen başlamayacağım ama siz ona göre düzenleyebilirsiniz. Ben şey yaptım, biraz fazla süre verdim kendime. Matematikten çıktıktan sonra kendime yarım saatlik bir mola vermeyi düşündüm. 10.30 ve 11.30 arasında İngilizce çalışıyoruz. Daha sonra saat 12'de online dersim başlıyor. 12-12.30 arası online dersim var. 12.30-1 arasında da yemek saati, yani öğle yemeği saati. Saat 1 ve 1.30 arasında da spor ve dansa ayırdım. Spor yaparım ya da dans ederim. Ama spor yapabileceğimi pek düşünmüyorum son zamanlarda ya da yaparsam çok az yaparım. Çünkü uzun zamandır spor yapmıyorum. Büyük ihtimalle böyle ters dönmüş kaplumbağa gibi debeleneceğim yerde. Ama bakalım, yapmaya çalışacağım, sanırım 1-2 haftaya alışır vücudum. Tabii 2 hafta falan sürdürebilirsem. Umarım sürdürebilirim. Saat 1.30'dan 3.30'a kadar da FKB, yani fizik, kimya, biyolojiden birini çalışacağım. Ben şöyle yapıyorum. Her dersi bir hafta çalışıyorum. Yani o derste kaç konu bitirdiğim önemli değil. O haftayı full o derse ayırıyorum. Bir de sosyal deneme yapmam gerekiyor. Onu sanırım bu FKB süresinin içine atabilirim. Zaten 10 dakika falan sürüyor. O yüzden şuraya sosyal denemeyi de ekliyorum. 1.30-3.30 arasında bir yere sosyal denemeyi de sıkıştırabiliriz. Daha sonra 4'te online derslerim başlıyor ve 8'e kadar bilgisayarın başındayım. Saat 8'den 10'a kadar da ailemle beraber olurum. Yani biraz onların yanında olurum. Biraz dizi, film bir şeyler izlerim. Yani o benim boş zamanım olacak. 10'da da yatağa girip kitap okumaya başlıyorum. 10.30'a kadar da kitap okuyacağım. Akşam yemeği nerede diye sorabilirsiniz. Ben normalde akşam yemeğini 6-6.30 gibi yiyorum. Ama orada online dersim olduğu için yani ailemle beraber akşam yemeği yiyemeyeceğim. 10 dakikalık arada annem hemen böyle hızlıca yemek getirecek sanırım. Öyle olacak. Maalesef akşam yemekleri online derse kurban gitti. Sanırım bu şekildeydi. Şöyle planladım mükemmel bir şekilde, mükemmel yazımla. Şuraya, gerçi buraya yazıyor olacağım zaten, bunu göstermeme gerek yok. Şimdi kullandığım kitaplara geçelim. Önce paragraf demiştim. Şöyle Fides'in kaç tane? %100 deneme TYT paragraf diye 20 tane, yok 15 tane paragraf denemesi var 20 soruluk. Ben normalde Fides'in %100 paragraf soru bankası kitabını çözmüştüm. O birazcık kolay gelmişti bana. Denemesini de kolay diye düşünmüştüm ama sanırım ondan bir tık daha zor. Matematik bilgi sarmal hala bitmedi. Bu devam. Ondan sonra İngilizce'de Modadil'in şöyle kitabı. Bunları da videonun altına yazarım. ELS'nin şöyle yapayım bari. ELS'nin klasik dergileri.
Nitelik Yayınları'nın sosyal denemesi. Çok güzelmiş bu. Çok beğendim. Tarihte şöyle bir sorun var. Soru çözümlerindeki sorularla kitaptaki sorular uyuşmuyor. Yani bazılarını değiştirmişler ya da bana eski basım gönderdiler. İnternetten aldım bilmiyorum ama o biraz sıkıntı çıkardı. Ben soru çözümlerine bakamadım. Ama neyse, çok da önemli değil. Öğretmenime sorarım. Daha sonra da bu hafta kimya çözeceğim için şöyle Palme Kimya soru bankamız var. Okuyacağım kitabı da göstereyim. Uzun zamandır okumak istiyordum ama bir türlü fırsat bulamamıştım. Ben şu ana kadar yani karantinaya girdiğimizden beri sanırım 5-6 tane kitaba başladım. 100. sayfaya gelmeden hepsini bıraktım. Hiç doğru düzgün bir kitabı okuyup bitiremedim ama şunu bitirmek istiyorum. Beyaz Zambaklar Ülkesi'nde Atatürk'ün okulların müfredatına konulmasını istediği kitap yazıyor üstünde. Gerçekten çok merak ediyorum. Yatmadan önce de bunu okurum. Ne zaman biter bilmiyorum çünkü ne kadar okuyabilirim emin değilim ama her gün okumaya çalışacağım. Evet, bugünlük videom bu kadardı. Umarım faydalı olabilmişimdir. Videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğene basmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.